Bayanlar için abdesti sevdirecek harika bir teknolojik tasarım çorap rahatlığında Esel Mest.
Mest fetvasına sahip, kolay, rahat ve sağlıklı Esel Mest kapıda ödeme kolaylığıyla kargo ve K D V dahil yetmiş dokuz lira.
Sağlığınızın adresi Duygu Hastanesi sunar.
Efendim, Ulustan Ümmete programının son bölümündeyiz ve Tunus gezimizi konuşuyoruz. Tunus'ta sosyoekonomik, sosyokültürel ve idari yapı hakkında e, en son e, konuşacağız. Ama öncelikle Tunus'ta birlikte gezdiğimiz tüm gezi boyunca yani nasıl bir uyum içindeydik? kırk beş kişilik bir ekip. Bu konuya döneceğim ama bu konuya gelmeden bu konuda her birinize sormak istiyorum. İlk defa Kayravan Camii avlusunda Ahmet Ağarakça bir hutbe okuma talimi yaptı. İlk defa onun veteresini izleyelim.
الحمد لله ثم الحمد لله، وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فقد هداه ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، فاتقوا الله، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
Evet, e, bu geziye katılanların e, idraklarında herhalde uzun yıllar kalacak bir kare. Efendim, Tunus gezisi sürecinde birlikteliğimizin uyumu ve bu birliktelikle döndüğümüzde elde ettiğimiz boyut, e, bu konuyu ele alalım demiştik. E, kısaca bu konuda sizde nasıl bir izlenim kaldı Ramazan KAYAN Hocam?
Demin V T R'de izlediğimiz fotoğraf özellikle Türkiye'li Müslümanların yıllardır özlemini çektiği olması gereken bir fotoğraf. Önemli İslami mücadelede emekleri olan, gayretleri olan, herkes kendi çapındaki uğraşlar ama e, böyle bir fotoğrafı belki de yıllarca zaman zaman kısmi olarak gerçekleşen fakat hem dünya Müslümanlarıyla temas kurma noktasında hem de böylesi bir güzelliği yakalama ve taşıma noktasında önemli bir fırsat. Fakat diğer bir yönüyle de program yoğunluğu, e, sürenin azlığı, birbirimize yeterince zaman ayıramadığımızı düşünüyoruz. Oturup orada yorumlayabilme imkanı da yakalayamadık. Bir sonuç üzerine müteahhit. Ancak şu program vesilesiyle burada bu meseleyi oturup konuşabilme fırsatını elde ettik. Yani iyi ki e, Ulustan Ümmete programı e, vardı.
Vardır.
E, İnşallah
İnşallah e, daha ileriki organizasyonlarda bahsettiğiniz eksiği de kapatmaya çalışırız nasip olursa. E, evet, birlikte uyumumuz ve elde ettiğimiz verim.
Biz toplum olarak birlikte iş yapma becerisini kısmen öğrenmiş bulunuyoruz. Ama aynı idealleri paylaşan, aynı kaygıyı taşıyan insanlar, aynı derdi yüreğinde yumru yumru taşıyan, ideallerin sahibi olan insanlar olarak biz birlikte iş yapma, beraber e, koşma, yürüme, birlikte seferler düzenleme e, hususunda çok başarılı değiliz. Güzel bir örnek olduğunu özellikle altını çizeyim. Bir de toplanıyoruz değişik vesilelerle. Bu toplantılarımızın böyle hoş olmayan, içimizi, zihnimizi tırmalayan bir resmiyet boyutu var. İlişkiler biraz daha kravatlıdır, resmidir, soğuktur.
E, fakat birlikte seyahatlerde insanlar yirmi dört saat birlikte oluyorlar. Birlikte olmak insanların en saf, arı duru, yalın haliyle dostlarıyla beraber oluyor. Dolayısıyla insanlar öyle bir durumda birbirlerine kur yapmazlar. En doğal halleriyle beraber olurlar. Bu dayanışmayı artırır. İnsanların birbirlerinin bilişmenin ötesindeki lite'arafu, birbirlerini tanımaları için fırsat ve imkan tanır. Ben bu seyahatin öyle bir fırsat ve imkan tanıdığını da e, gözledim. Toplumlar gözle, özle ve sözle mayalanır. Ben böyle bir toplumda, böyle bir ortamda e, öyle bir e, tanıma, bilişme, e, birbirlerinin e, kalbinin sıcaklığını yanındakini hissettirme, onun düşünce dünyasına nüfuz etme, ondan istifade etme gibi bir imkan e, oluştuğu kanaatini taşıyorum. Birlikte yürüme, olaylara bakma, havayı birlikte soluma, birlikte adım atma, e, eşyayla münasebet kurma, hep birlikte kullanma. Bu kolektif çaba insanlar arasındaki ilişkiyi anlamlı bir zeminin taşıma açısından çok önemli bir işlev görüyor. Dolayısıyla Tunus seyahati böyle bir işlevi yerine getirdiği kanaatini taşıyorum.
Hayırlısı efendim. Hazreti Ömer'den gelen bir rivayet var. Yani tanışıklığınızı, bilişmenizi ve güveninizi artırmak için birlikte kalın, birlikte seyahat edin, birlikte ticaret yapın diyor. Biz ticaret boyutu dışında galiba ikisini gerçekleştirdik. Evet. Ama bu gerçekleştirmeden bizde ne kaldı?
Ben şunu söyleyeyim. E, geziye katılanların büyük bir kısmını tanıyordum. Arkadaşlarım, dostlarım, çevre insanlarımız. Bu, bu davanın, Tunus, gerek Tunusların gerek Türkiye'dekilerin, yani Müslüman camianın davasının bekçileri, savunucuları ve e, yayıcıları olan insan grubuyla beraberdik. Tabii daha önce tanışmadığımız veya gıyaben tanıştığımız çok değerli arkadaşlarla beraberdik. İyi bir tecrübe oldu. Ancak daha sonraki gezilerde şöyle bir teklifim olabilir. Alan çalışmalarına dönük olarak orada araştırma yapmak lazım. En başta da söylemiştim. Mesela hukuk sistemini araştırmak için imkanım olsaydı burada e, izleyicilere veya daha sonraki dönemde belki yazılarımızla veya konferanslarımızla daha çok aydınlatabilirdik. Bu imkanların sağlanması halinde o derin tecrübeyi, geniş tecrübeyi biz buradaki insanlara aktarabiliriz. Kaldı ki biz kendimiz de oradan bir şeyler çıkabiliriz. Ben doksan altıda Sudan'a gittiğimde oranın hukuk sistemini incelemiştim. Benim için çok yararlı olmuştu. Şimdi hem idare sistemini, hem sosyal sistemini, hem hukuk sistemini hepsine birden bir bakış atfettik. Dolayısıyla hepsinden birer parça getirdik.
Yani birlikteliğimizi üniteleştirmemiz lazım.
O birlikte, evet, birlikteliği biraz da böyle alan çalışmalarına dönük olarak ayarlamak lazım. kırk beş kişi fazla bir grup, hareket kabiliyeti azalıyor ister istemez. Daha hareketli Bir grup daha az sayıda, belki birkaç grupla gitmekte yarar var.
Yani aslan burada Ramazan Kaya'nın ifadesiydi. Yani tabii ki bu alan çalışmaları önemli ve biz e, bu gezi koordinasyon heyetimizde bu uyarınızı tabii ki dikkat alır ve istişare ederiz ama Müslümanların yani ıslah kaygısı taşıyan, ümmeti yeniden diriltmek isteyen ve e, aralarındaki ufak tefek e, metodik ya yorum farklılıkları dolayısıyla uzak tutmuş insanların birlikte bir iş yapabilme tecrübesini elde etme kaygısı da örneklenmiş oldu aslında bu gezimizde. Evet. E, bu boyutu daha ön plandaydı ama sizin dediğiniz boyut da mutlaka çok önemli. İnşallah onu istişare planda değerlendiririz. E, Abdurrahman Dilipak'la bağlanacaktı. Kayseri'den geliyordu. Uçak herhalde roter yaptı. Sanırım telefon gelmedi. E, onu atlıyoruz. Ben son olarak e, başında ifade ettiğim gibi yani Tunus'un gerek sosyokültürel, gerek sosyoekonomik, gerek idari yapısıyla ilgili bugün ve gelecek için e, bizde nasıl bir izlenim, nasıl bir bakış açısı oluştu? Bu üç günlük ne, ne kadar yeterliyse bu, bu, bu gözlemlerimizde.
Şimdi şöyle söyleyeyim, idari yapı olarak eski kadroların büyük bir kısmı hala yerinde. Tabii bu bir zorluk ortaya koyuyor. Özellikle Nahda gibi, Selefiler gibi, hatta komünistler gibi. Orada milliyetçileri ve e, laik kesimi biraz dışarıda tutarak konuşmaya çalışıyorum. Bu gruplar, bu çalışmalar için biraz zorluk, biraz değil, epeyce zorluk. Eski kadrolar hala şeyde. Ama bir yandan e, bir okulun önünden geçerken dağılan öğrencileri gördük. Başörtülü, ilköğretim çocukları ve lise çocukları başörtülü olarak karışık, açığı da var, kapalısı da var. Okula gidip gelebiliyorlardı. <coughs> Bu kadar kısa süreçte, sürede bu şekilde bir intibak, temel hak ve özgürlüklerin bu kadar rahatlatılması çok dikkat çekiciydi. Bu geleceğe dönük gerçekten bizde bir e, eminlik, e, bir teminat uyandırdı. Burası önemli. Kadınlara pozitif ayrımcılık çok önemli bir hat, hat safhada önemli. Örneğin trafik kazasında bir kadına çarpmanın cezası bir erkeğe çarpmanın cezasının iki katı. O çok ilginç geldi. O da e, Bin Ali'nin Bin Ali'nin yani gibi Bin Ali'nin hanımı Leyla'nın
Yunanistan'da da drahmiyi kadınlar ödüyormuş gibi.
Nasıl?
e, bir kazandırma olarak bunu şey yapıyorlar. otuz beş tane üniversitesi var. Yani on buçuk milyon nüfuslu bir Tunus'ta otuz beş üniversite, bizimle kıyasladığımızda bizden daha fazla sayıda bir üniversiteye sahipler. Bu çok önemli. Yine e, anayasa tartışmaları Bizim için bir teminat. Nahda'nın o e, dengeyi bulmaya çalışan temel hak ve özgürlüklerde vatandaşlık ekseninde, bunu tırnak içinde çok belirttiler. Vatandaşlık e, temelinde, özgür vatandaşlık temelinde bir temel hak ve özgürlükler bölümü veya anayasanın böyle başlamasını arzuluyorlar.
Özgür vatandaşlık.
Bu çok hoşumuza gitti. <clears throat> Tabii burada bazı çıkmazları da var. E, sendikaların e, laik, e, aşırı fanatik laik tutumları mevcut bugünkü iktidar veya yarınki iktidarlar için biraz sıkıntı oluşturacağı benziyor. Ama e, Nahda'nın e, basınla ilişkileri, idari yapıyı biraz daha seçimlerden sonra e, dizayn edebilmeleri halinde Tunus'un geleceğinin çok aydınlık olacağına emin olarak geldim.
Peki efendim. Adnan İnanç, sizin bugün ve gelecek tasavvuru açısından var olan vakadan kalkarak görüşleriniz.
Tunus'un e, ben çok ciddi bir ümit vaat ettiğini görüyorum. Çok ciddi, büyük bir endişe taşımıyorum. E, Acının yoğurduğu bu insanların e, bu kadar hikmetli davranmalarının, kuşatıcı ve e, engin düşünce genişliğinin onlara büyük bir imkan tanıdığını, dolayısıyla bunun üstesinden gelebileceğini, şehri yeniden Tunus'u ayağa kaldıracaklarına inanıyorum şahsen. Ben eğitimi çok önemsiyorum. Zeytuniye'nin yeniden asli kimliğine, işlevine kavuşmasını yürekten diliyorum. Bu konuyla ilgili çabaları duyunca da bu bizim için göz aydınlığı oldu. Sevincimiz ve ümitlerimiz arttı. Bu da çok sevindirici
Bir nevi Abduh'un Ezher'i ıslah etmesi gibi bir süreç.
gibi. Evet, çünkü Zeytuniye'yi biliyoruz ki Tahir bin Aşurları yetiştirmiş. O ümmete çok büyük bir hediyeler, ikramlarda bulunmuş bir şeydir. Eğitim merkezidir. Ezher'den sonra anılan e, önemli bir merkezdir. Dolayısıyla bunun asli işlevine kavuşması çok çok önemli. Eğitimin bu konuda önemsenmesi e, önemli. yüzde on yedi işsizlikten bahsedildi. Düne kadar Türkiye'de işsizlik oranı yüzde on dörttü. Dolayısıyla ben bunun hızlı bir şekilde telafi edileceğini, yatırımlarla telafi edilebileceğini, bu kadar küçük bir ülkede bunun sorun olmayacağını, üstesinden gelebilecekleri ümidini, kanaatini taşıyorum. Bu her şeye rağmen bu insanlar oranın halkı, geniş bir halk kitlesine yaslanıyorlar. Herkesle birlikte dayanıyor, dayanışma içerisinde yaşıyorlar. Devrime kol kanat gelmiş, omuz vermiş bütün kesimleri dikkate alarak hareket ediyorlar. Teenniyle, hikmetle davranıyorlar. Dolayısıyla her şeye rağmen, bu bütün olumsuzluklara rağmen, bekleyen birçok riske rağmen üstesinden gelebileceklerine inanıyorum. Fransa'nın boş bırakmayacağı, burayı arka bahçesi gibi gördüğü, şimdiye kadar hep sömürdüğü bu ülkeye çok lakayt ve ilgisiz kalmayacağı endişemin de altını çizerek E, her şeye rağmen bunların hikmetle üzerinden gelebilecekleri ve Avrupa'ya pabuç bırakmayacakları ümidini taşıyorum.
Evet.
Aydınlık bir Tunus bekliyor. Tunus şahlanacak. Hiç e, kuşku duymuyorum.
İnşallah. Yani kuşatıldığımız dünyada her şey beyaz veya her şey siyah değil. İnşallah mücadele, evet, mücadele içinde kazanılacak diyelim ve son sözler olarak Ramazan Kaya'nın bugünü ve geleceğiyle ilgili Tunus hakkındaki görüşlerini alalım.
Evet.
Öncelikle e, ziyaret ettiğimiz baştaki Tunuslu kardeşlerimize duacı olmamız lazım. Esas zorluk bundan sonra başlıyor. E, onlar mücadelenin kışını yaşadılar, şimdi baharına e, geçtiler. E, bahar bazen rehavete de e, vesile olabiliyor. Ya da baharımızı kışa çevirmek isteyen odaklar, şer güçler de harekete şimdi yeni yeni geçme yoluna gittiler. Yani bu devrimi, bu e, direnişi, bu güzelliği kendi haline bırakacak değiller. Ancak özellikle Tunus'taki o görüşmelerimizde, farklı kesimlerde, temayüllerdeki, anlayışlardaki gezide temaslarımızda şunu gördüm. Ruhamâ'u beynehum. Kendi aralarındaki o merhametli oluşları İnşallah birçok sorunu aşabilecekleri umutlarını bizlerde yeşertti. E, bu şeyi eğer koruyabilirlerse, yani her yapı kendini merkeze almak değil, diğerini yok sayarak değil, e, sahada olan herkesi hesaba katarak ve bu beklentileri de, hassasiyetleri de, insicamı da koruyarak hareket ederlerse aşamayacakları sorun yoktur. Ancak e, bunu söylerken hemen bir parantez içinde şunu söylemeden de edemeyeceğim. Son yarım yüzyıl içerisinde İslam ümmetinin bir takım tecrübeleri oldu. Çok güçlü, güzel direnişler, devrimler ve akabinde devletleşme aşamasında, iktidar aşamasında sınavlarımızda çok da böyle umut verici, yüz artıcı sınavlar veremedi bu ümmet. Afganistan tecrübemiz var. Direnişin Sovyetleri çökertecek boyutlardaki ihtişamından sonra Afganistan'daki iktidar günlerinde ve oradaki e, İslami yapılar arasındaki sorunlar bir anlamda Afganistan deneyimi bizim için bir hayal kırıklığı oluşturdu. Sudan'da hakeza bir e, işte İslam devleti, İslam iktidarı tecrübemiz oldu ama sonuçta bu anlamda çok büyük ümitler bağladığımız Elbeşir ve işte Hasan Turabi'nin son geldikleri e, safha yine bir e, umut kırımı, bir hayal kırıklığı bizi karşı karşıya bıraktı. İran'da gerçekten çağın en ihtişamlı devrimi emperyalizme karşı gerçekleşirken anti-emperyalist, anti-Amerikancı bir şeyle ortaya konurken ama son gelinen safhadaki gördüğümüz şeyler de ümmetin beklentilerine cevap verecek bir şey teşkil etmedi. İnşallah diyorum.
Tunus, Mısır, Libya ve bundan sonraki sıradaki devrimler. Bu tecrübelerden de gerekli ibretleri, dersleri çıkarırlar. Aynı hatalara düşmezler ve inşallah hem ümmetin hem de beşeriyetin umudu olacak yeni bir yaşam tarzı, yeni bir dünya görüşü, yeni bir model sunma noktasında Rabbim basiretlerini açık eylesin, e, hatalardan, yanlışlardan e, muhafaza buyursun diyorum yani.
İnşallah. İnşallah. Yani bisiklete doğrudan binilmiyor. Yani düşülüyor, kalkılıyor, öyle öğreniliyor. Ee, ümmetin tüm tecrübesi ve birikimi eğer bizim birikimimiz diye algılıyorsak e, inşallah e, önümüzde bisiklete de binmesini öğreneceğiz.
Evet, son cümle olarak Tunus Milli Marşı'ndan bir e, dizeyle bitirmek istiyorum.
Biz bunu atlamıştık. Evet, dinleyelim.
Bir gün halk isterse eğer mutlaka karşılık verir kader. Gecenin şafağı söker ve prangalar parçalanır gider.
Evet.
Devrimi tanımlıyor.
Bir halk kendi nefsindekini değiştirirse eğer e, Rabbimizin de gaybi yardımı söz konusudur. İnşallah bu değişim süreçlerini e, yerinde izlemek için biz yol, yolumuza devam edeceğiz. Bu anlamda geri dönerken kırk beş kişilik ekibimize bir anket yayınladık. Ben son olarak anketin bazı e, sonuçlarını e, burada aktarayım ve böylece programımızı kapatalım. E, yani gezi değerlendirmesi itibariyle gezi programı, yani tarihi ve kültürel yerleri gezme konusunda zayıf, orta, iyi notlar. Zayıf üç, çok kötü değilmiş demek ki. Orta on beş kişi, iyi yirmi yedi kişi. Oturumların düzeyi zayıf bir kişi, orta on beş kişi, iyi yirmi dokuz kişi, yüzde yetmişlik bir iyi oranı var. Grup uyumu zayıf yok, orta beş kişi, iyi kırk kişi, yüzde doksana yakın ee, bir olumluluk var. Ee, efendim, e, konferans, seminer, panel gibi Tunus'tan döndükten sonra kanaatlarımızı serdetme, e, bunu yazılı hale geçirme yahut e, konferans, seminerlerde, panellerde buradaki birikimimizi kullanma konusunda aşağı yukarı e, toplama yakın bir rakam var. Evet diyen, bu katkıda bulunacak olan. Diğer bir şey, üç ayda bir Türkiye'de Ulustan Ümmete projesi içinde Müslüman coğrafyadan veya Türkiye'den gerçekten fikri ve siyasi gelişmeleri konuşabileceğimiz yetkililerle, alanında yetkili, sorumlu kişiler yapacağımız toplantılara katılır mısınız e, sorusuna evet kırk bir kişi, hayır bir kişi, diğer üç kişi. Yani burada da yüzde doksan beşe doksana yakın bir şey var.
Ee, en son okuyacağım bir madde. Mart veya Mayıs aylarında yapmayı tasarladığımız Libya, Yemen veya Mısır. O zamanki yani siyasi konjonktüre bağlı olarak buradaki gezilerimize katılır mısınız? Ee, evet, kırk beş kişiden otuz dokuz kişi, hayır bir kişi, diğer nedenler olan beş kişi. Ee, bu, bu, bu da bir perspektif verecek inşallah. Ee, yani bizim koordinasyon heyetinde yapacağımız istişarede Ramazan KAYAN son bir şey diyordu galiba.
Son bir şey diyecektim de Allah nasip ettikçe böyle hacca, umreye seyahatlerimiz olur da dönüşte hep şunu sorarlar ziyaretçiler, dostlar. Hac bir kongre olması gerekirken, işte umre ümmetin buluşması olması gerekirken bu neden yakalanamıyor? Gerçekten önemli bir tespit. Diyorum ki eğer hacda bunu yakalayamıyorsak, umrede bunu yakalamıyorsak İslam ümmetinin coğrafyalarını ziyaret edip bunu oralarda gerçekleştirelim yani.
Evet, inşallah Umre'de ve Hac'da da yakalayacağımız günleri yakalayacağız inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Efendim programımıza son veriyoruz. Öncelikle ben programı bitirmeden evvel gelecek hafta konusunu e, burada duyurmak istiyorum. Gelecek hafta İslamcılık ve İslamcılığın farklı e, algılama biçimlerini ele alacağız. E, ben tüm seyircilerimize ve bu programımıza e, konuk olan Sayın Muharrem Balcı'ya, Sayın Adnan İnanç'a, Sayın Ramazan Kayan'a teşekkür ediyorum. Efendim hepinize hayırlı geceler diliyorum.